Bu yaz online İngilizce yaz kursumuzdan arta kalan vakitlerimizde ailecek İstanbul'da görülmesi gereken bazı yerleri ziyaret ettik. Tabii ki bunlardan biri de uzun yıllar sonra açılan Yıldız Sarayı oldu. Yıldız Sarayı'nı 1 Eylül'e kadar ücretsiz olarak ziyaret edebilirsiniz. Devletin Topkapı Sarayı'ndan yönetildiği yıllarda Yıldız Sarayı'nın bulunduğu büyük alan bir mesire alanıymış. Saray ahalisi buraya rahatlamak, piknik yapmak, yürüyüş yapmak için gelirlermiş. Yıldız Sarayı alanındaki ilk köşk Sultan 3. Selim zamanında annesi için yaptırılmıştır. Sonraki padişahlar da bölgeye ilgi göstermiştir. Ama Yıldız Sarayı'nın adı Sultan II. Abdülhamit'le özleşmiştir. Padişah bölgeye Yıldız Sarayı Hümayunu ismini vererek burayı asli ikametgahı belirlemiş ve 33 yıl ülkeyi bu saraydan yönetmiştir. Yıldız Sarayı bahçeleri, havuzları, ağaçları, seraları ve köşkleri ile İstanbul'un diğer saraylarından farklı işlevlere sahip bir köşkler topluluğudur. Sultan II. Abdülhamit Han döneminde sarayın doğrudan ve dolaylı hizmetlerine bakanlarla birlikte 12 bine varan bir nüfusa sahip olduğu düşünülmektedir. Yıldız Sarayı Osmanlı Devleti'nin son yönetim merkezi ve padişahın son ikametgahı olarak tarihe geçmiştir. Ata yadigarı bu güzel sarayı görmediyseniz mutlaka ziyaret etmenizi öneririz.